Allah'ım beni sevdiklerime mahcup etme.
Bu kadar mı ağrına gitti? Kaybetmek. İkimiz de aynı adama yenildik. Ne oluyor İlyas?
Bekliyoruz hanımım. Başımıza ne gelecekse.
Avlanmaya gelenler av oluyor.
O şimdi kara kara parayı nasıl geri alacağımı düşünüyordur.
Baba. Ailemi tehdit etmeye kalkarlarsa hepsini yakarım. Sevdan hakikiyse yenen yenilen olmaz. Yanan olur, yakan olur.
Sen yandın mı hiç?
Herkes kadar.
Evlatlıksın lan bu konakta. Hiç düşünmedin mi gerçek ailen kim? Merak etmedin mi?
Köylünün gözünde Ömer'in hanım ağası sen olacaksın.
Ömer benim yüzümden ayrıldığınızı düşünüyor. Yanımda olman onu pek bir rahatsız ediyor.
Sultandan uzak dur dedim, bilerek yapıyor bunu. Ömer konuşacak.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.